Takı Dünyam kanalımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 3 kristalli kolye yapımını çalışacağız. Çalışmamıza başlamadan önce videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu çalışmamızda kullanacağımız malzemelerimiz 3 milimlik iki farklı renkte kristallerimiz, 0,25'lik misinamız, mıknatıslı kapamamız, iğnemiz. Çalışmamıza başlıyoruz arkadaşlar. Önce 3 tane sarı kristal alıyoruz. 2, 3. 3 tane sarı kristalimiz. Hepsinin içinden bir kere geçiyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde misinamızın çıktığı sarı kristalimizin hemen yanındaki sarı kristalimizden bir tanesinin içinden yukarı çıkıyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde arkadaşlar. Sonrasında bir tane sarı kristal alıyoruz. Bir tane sarı kristalimiz. Misinamızın çıktığı sarı kristalimizin hemen yanındaki sarı kristalimizden çıkıyoruz. Devam ediyorum. Bir tane sarı kristal alıyorum. Bir tane sarı kristalimiz. Misinamızın çıktığı sarı kristalimizin hemen yanındaki sarı kristalimizden çıkıyorum. Görmüş olduğunuz şekilde arkadaşlar olacak. Şu şekilde gösteriyorum sizlere. Sonrasında bir tane sarı kristal alıyorum. Bir tane sarı kristalimiz. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız işlem sarı kristalimizden çıkan misinamızın hemen yanındaki sarı kristali atlıyoruz. Onun üstündeki sarı kristalimizden şu şekilde tutarak gösterirsem daha rahat gösteririm sizlere. Sarı kristalimizden misinamız burada arkadaşlar. Yanındakini atlıyoruz. Onun üstündeki kristalimizden çıkıyoruz.
Şu şekilde yapıyoruz. Sonrasında parmağımızda şu şekilde tutuyoruz. Bir tane sarı kristal alıyorum. Bir tane sarı kristalimiz. Misinamız burada. Misinamızın çıktığı kristalimizin altındaki kristali atlıyoruz. Onun hemen üstündeki kristalimizden çıkıyoruz. Döndürüyorum. Şu şekilde tekrar tutuyorum. Bir tane sarı kristal alıyorum. Bir tane sarı kristalimiz var. Misinamızın çıktığı sarı kristalimizin altındaki sarı kristali atlıyorum. Onun hemen yanındaki sarı kristalimizden çıkıyorum. Döndürüyorum. Şu şekilde tekrardan bir tane sarı kristal alıyorum. Bir tane sarı kristalimiz. Misinamızın çıktığı sarı kristalimizin altındaki şu şekilde gösteriyorum. Atlıyoruz. Onun üstündeki sarı kristalimizden çıkıyorum. Devam ediyoruz. Döndürüyorum. Bir tane şu şekilde tutuyoruz. Sarı kristal alıyorum. Bir tane sarı kristal aldım. Misinamız sarı kristalimizden çıkmış durumda. Hemen yanındakini atlıyoruz. Onun yanındaki sarı kristalimizden çıkıyorum. Yuvasına yerleştiriyorum. Döndürüyorum sıkılaştırarak. Tekrardan bir tane sarı kristal alıyorum. Bir tane sarı kristalimiz. Misinamızın çıktığı sarı kristalimizin altındaki şu şekilde gösteriyorum. Sarı kristali atlıyorum. Onun yanındaki sarı kristalimizden çıkıyorum. Döndürüyorum. Devam ediyorum. Bir tane sarı kristal alıyorum. Bir tane sarı kristalimiz. Misinamızın çıktığı sarı kristalimizin hemen altındaki sarı kristali atlıyorum. Onun yanındaki sarı kristalimizden çıkıyorum. Döndürüyorum. Şu şekilde tutuyoruz. Bir tane sarı kristal alıyorum.
Bir tane sarı kristalimiz. Misinamızın çıktığı sarı kristalimizin altındaki sarı kristali atlıyorum. Onun yanındaki sarı kristalimizden çıkıyorum. Bu sıralamada 8 sıra olacak şekilde dönüyoruz arkadaşlar. Ben 8 sıra ördüm arkadaşlar. Beraber sayalım isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hepsi 8 sıra olacak şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İsterseniz ben 8 sıra olarak kendi modelimi yaptım. Sizler 9 yapabilirsiniz, 6 yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Şimdi ikinci rengimizi yerleştiriyorum. Bir tane yeşil kristalimizi alıyorum. Bir tane yeşil kristalimiz. Aynı sıralamada devam ediyoruz arkadaşlar. Sarı kristalimizden çıkan misinamızın hemen yanındaki sarı kristali atlıyorum. Onun yanındaki sarı kristalimizden çıkıyorum. Döndürüyorum. Devam ediyorum. Bir tane yeşil kristal alıyorum. Bir tane yeşil kristalimiz. Sarı kristalimizden çıkan misinamızın hemen altındaki sarı kristali atlıyorum. Onun yanındaki sarı kristalden çıkıyorum. Döndürüyorum. Bir tane yeşil kristal alıyorum. Bir tane yeşil kristalimiz. Sarı kristalimizden çıkan misinamızın hemen altındaki sarı kristali atlıyorum. Onun yanındaki yeşil kristalimizden çıkıyorum. Devam ediyorum. Bir tane yeşil kristal alıyorum. Bir tane yeşil kristalimiz. Yeşil kristalimizden çıkan misinamızın hemen altındaki sarı kristali atlıyorum. Onun yanındaki yeşil kristalimizden çıkıyorum. Döndürüyorum. Bir tane yeşil kristal alıyorum. Bir tane yeşil kristalimiz. Yeşil kristalimizden çıkan misinamızın hemen altındaki sarı kristali atlıyorum. Onun yanındaki yeşil kristalimizden çıkıyorum. Devam ediyorum. Bir tane yeşil kristal alıyorum.
Bir tane yeşil kristalimiz. Yeşil kristalimizden çıkan misinamızın hemen altındaki yeşil kristali atlıyorum. Onun yanındaki yeşil kristalimizden çıkıyorum. Devam ediyorum. Bir tane yeşil kristal alıyorum. Bir tane yeşil kristalimizi aldım. Yeşil kristalimizden çıkan misinamızın hemen altındaki yeşil kristali atlıyorum. Onun hemen yanındaki yeşil kristalimizden çıkıyorum, döndürüyorum. Bir tane yeşil kristal alıyorum. Bir tane yeşil kristalimiz. Yeşil kristalimizden çıkan misinamızın hemen altındaki yeşil kristali atlıyorum. Onun hemen yanındaki yeşil kristalden çıkıyorum. Modelimiz bu arkadaşlar. 3 kristalle yaptığımız bir kolye modeli. Yeşil kristallerimizde aynı şekilde 8 sıra yapıyoruz. Sonrasında 8 tane sarı kristallerimizi yerleştiriyoruz ve bunu boyun ölçümüz uzunluğunda yapıyoruz. Ben kendi boyun ölçüme göre yaptım arkadaşlar. Şimdi sizlerle her zamanki gibi bir kere daha yapıyoruz. Sonrasında kapamamızı yerleştiriyoruz. Nasıl yapmıştık arkadaşlar? Bir tane sarı kristalimizi alıyoruz. Misinamızın çıktığı sarı kristalimizin hemen altındaki sarı kristali atlıyoruz. Onun yanındaki sarı kristalimizden çıkıyoruz. Sonra bir tane daha sarı kristal alıyoruz. Bir tane daha sarı kristalimizi aldık. Misinamızın çıktığı sarı kristalimizin hemen altındaki sarı kristali atlayıp onun yanındaki sarı kristalimizden çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız işlem çok basit. Önce sıkılaştırıyoruz ve mıknatıslı kapamamızı yerleştiriyoruz. Misinamızın çıktığı kristalimizin altındaki kristali atlıyoruz. Onun yanındaki kristalden boş olarak çıkıyorum. Sıkılaştırıyorum. Misinamızın çıktığı kristalimizin hemen altındaki kristali atlıyorum. Sarı kristalimizden çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar burada mıknatıslı kapamamızı şu şekilde gösteriyorum sizlere. Bakın.
Elimize alıyoruz. Halkasından iğnemizi boş olarak geçiriyoruz ve aradaki iki tane kristalimizin arasındaki boşluktaki misinamızla dikiyoruz. Şu şekilde göstereyim sizlere. Çıkarıyorum. Sıkılaştırıyorum. Şimdi burada birkaç kere halkamızın içinden iğnemizi geçiriyoruz. Boşluktan giriyorum ve halkamızın içinden çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız işlem kristallerimizin içinden geçerek misinamızı saklamak. Misinamız mıknatıslı kapamamızın içinden çıkmış durumda. Onun altındaki kristalimizden çıkıyorum. Çıktım. Hemen altındaki kristalimizden çıkıyorum. Onun altındaki kristalimizden çapraz olarak yaparsanız arkadaşlar misinanıza düğüm atmanız gerekmez. Şu şekilde gösterdim sizlere. Şimdi kolyemizin diğer tarafının aparatını takmak için yapmamız gereken işlem, başta bıraktığımız misinamıza iğnemizi geçirdikten sonra misinamızın çıktığı kristalimizin hemen yanındaki kristalimizden çıkıyorum. Sonrasında mıknatıslı kapamamızı şu şekilde elimize alıyoruz. Yuvarlağından iğnemizi geçirip aradaki boşluktaki misinamızdan geçiriyoruz. Devam ediyorum. Tekrardan boşluktan geçiriyorum. Kapamamızın tekrar içindeki boşluktan şu şekilde şurada bir düğüm atıyorum. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar misinamızı saklıyoruz. Misinamızın hemen çıktığı yerin altındaki kristalimizden iğnemizi geçiriyoruz. Devam ediyorum. Burası sizi yanıltmasın arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Devam ediyoruz. Hemen altındaki, pardon, yanındaki kristalimizden çıkıyoruz. Bir çalışmamızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.